Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kart açıyoruz. Şu kadar kartımız var. Bak şunları açacağız. Şimdi bu tanesini kenara koyduk. Şimdi bunu şuradan açacağız. Bakalım ne çıkacak. Açtık. Bakalım ne çıktı? Santrofo. Ne bu? Bilmiyorum ama sorsan. Şimdi açıyorum bunu da. Oo, sol açık. Brezilya Real Madrid'de Francis Junior. Bir de şunun ismi ne? Bakalım şu. Bak çok güzel şey çıktı. Krantrina'ymış. Şimdi bunu koyalım kenara. Şimdi sıra ikincideyiz. Açalım şunu da. Şimdi hadi bakalım. Açıyoruz, açıyoruz. Oo, Cheatman Bruno Fernandes. Açıyorum. Ve Bernardo Silva, Trent sen orada güzel arkadaşlar. Herhalde güzel bunlar. Ben bilmiyorum. O kadar futbolla alakalı yok da. Şimdi 10 tane açıyoruz. <clears throat> Şimdi şunları da açalım. Şöyle açalım. Şunu şöyle. Ay yanlış yere attık. Şöyle atacağız. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Buradan mı? Yok, buradan değildi. Açtım. Land Bonjis açtım. Ondan sonra Andreas Skovosen. Bu kim oğlum? Saça bakın. Saça bak. Saça bak. Şuna bak. Saça bakın. <laughs> Adam Hilozek. Güzel. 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 Koyalım. Şunu açalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kartı yırtık oğlum. Şimdi açıyorum ve kaleci çıktı. Evet kaleci. Sistem Blanche. Tamam. Oo! Türkiye'li. Abdülkerim Bardakçı. Conor Vargas. Tamam bunu da koyalım. Türkiye'li çıktı. Çok iyi arkadaşlar. Sevindim. Çünkü Euro 2024. Açıyoruz. Açıyoruz. Dur. Açtım. Romant Uluka. Böyle bir isim var. Ve ora Rafael Leo. Kevin De Bro. Güzel herhalde bu. Kaç tane kartımız kalmış? 1 2 3 4 5. 5 tane daha varmış. İyi güzel. Az daha az kalmış. Açalım. Açıyorum. Açtım. Rodri çıktı ve ne çıktı? Andro Rüger. Güzel herhalde. Reverse Grains. Tamam bunu şöyle koyalım. Ya oğlum ya. Kerem Aktürk çıksın be. Bir kere de Kerem Aktürk çıksın oğlum. Açtım.
Kaleci evet. Yann Sommer ve açtım. Tuan Hardins. Güzel. Bel Varane. Tamam. Güzel güzel. Atalım şuraya. Şu kartları buraya atıyorum arkadaşlar. Ondan sonra açacağım. Şimdi şuradan açmaya çalışalım. Nerede lan? Heh, buradanmış. Açıyoruz. Bak açıyoruz açık. Ne çıktı? London Mojins. Ya aynaları çıktı arkadaşlar ya. Aynaları çıkıyor ya. Son bir tane kaldı. Göstereyim bak şurada. Son bir tane. <clears throat> Açıyorum hadi. Bir. Ne? Bordrint. Oğlum yine aynısı çıktı. Allah Allah. Delireceğim oğlum ya. Ay Gayvi. Oo, kaleci. Bir tane kaleci çıktı ve Türkiye'li. Ferdi Kadıoğlu. Şimdi bunları yırtalım. Şu ilk şundan başlayalım şunlardan. Şöyle. Şöyle. Şöyle yırtalım şunları. Şöyle. Şöyle. Şunları şöyle yırtalım. Ya iki tane aynı şeylerden çıktı. Ay yukarıdaydı. Pardon arkadaşlar. Şöyle. Şunu da şöyle, şunları şuraya koyuyorum. Bak burada. Kaleci lan bu var mı da evet. Görmedim herhalde, var da. Yine aynıları çıktı zaten. Şimdi şunları açalım şöyle. Şu herhalde çok güzel herhalde. Bilmiyorum o kadar. Şu da güzel herhalde. Güzelse yorumlara yazın. Çünkü o kadar bilmiyorum. Futbollarla kalbim yok da. Şöyle açalım. Şunu da. <coughs> Şunu şöyle dizdim. Burada Abdülkerim Bardakçı var ve Türkiye'de Galatasaray'da da oynuyor. İyi güzel. İyi Galatasaraycı futbolcu çıkardık yine de. Ya da şu da güzel ha. Bak şu da. Bir de Zilya'da oynuyormuş. Bir de Real Madrid'de de oynuyormuş. İki futbolda da oynuyormuş. İyi. Güzel. Bu da güzel herhalde. Şu da bak şurada. Ha, bak şurada. Bu da Real Madrid, Portekiz ve Man United'de ne? Man United oynuyormuş.
Şuradan şunu diye yırtalım. Şöyle. Evet güzel. Bak burada da yeni Fenerbahçe. Türkiye'de Fenerbahçe. Fenerli olanlar buraya like atsınlar. Ay like demişim. Böyle like işareti çıksın atsınlar doğru yorumlarda. <clears throat> Şöyle. Bu kadar da arkadaşlar. Şöyle göstereyim size hepsini. Sayıyorum. 1 bak 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 30 30 tane var. Arkadaşlar bunun part 2'si geldiğinde, part 1'i şu an, part 2'si geldiğinde size göndereceğim. Yarın gelebilir. 30 tane var, şu kadar falan çıktı baksana. Bayağı. Ve görüşürüz. Bay bay.